Merhaba arkadaşlar, Do It Yourself için hazır mısınız? Bugünkü videomuzda çok kolay ve basit bir dondurma yapıyoruz. Yoğurt ve meyveli dondurma. Bunun nasıl yapıldığını görmek istiyorsanız videomuza bakın. Bunun için pek bir şey gerekmiyor arkadaşlar. Sadece sevdiğiniz meyvelerden ve yoğurt. Biz yoğurdumuzu paketin içine bıraktık daha. İçine batırırken daha kolay oluyor. İlk önce meyvelerimizi çubuklarımıza batırıyoruz. Ve tabak ve tepsi kağıdı gerekiyor. Evet, meyvelerimizi çubuklarımıza batırdıktan sonra yoğurdun içine bandırıyoruz. Evet. Ve tepsi kağıdının üzerine koyuyoruz. Bunları yaptıktan sonra 5 veya 6 saat buzdolabına koyuyoruz. Harika arkadaşlar. Dondurmalarımız dondu. Çıkardık. Biraz yumuşamasını bekliyoruz. Ama gördüğünüz gibi mükemmel olmuşlar. Siz de yapmak istiyorsanız videomuza bakın. Daha fazla videolar görmek istiyorsanız kanalımıza abone olun. Videolarımızı kaçırmayın. Hadi görüşmek üzere.